Arkadaşlar ben Ali. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün yirmi altı Ekim iki bin yirmi dört. Bugünkü videomuza geçmeden önce öncelikle TUSAŞ saldırısında hayatını kaybeden olan vatandaşlarımıza Yüce Rabbimizden rahmet diliyorum. Yakınlarına ve ailelerine başsağlığı diliyorum. Şimdi bu saldırıyı yapan hain terör örgütü P K K ee, bu vatandaşlarımızın ölümüne sebep olmuştur. Günümüzde partiler insanları bölmek için vardır. Her ne kadar bu bize farklı görüşlerin seçilmesi gibi gösterilse de insanlar belli temel kavramların, belli temel değerlerin artık etrafında bir şekilde toplanamıyorlar. Bu temel değerler bizi insan yapan değerler. Bu yüzden vatanseverliğin bir partisi olamaz. İnsanın kendisinin vatanını sevmesinin bir partisi olamaz. Ülkece çağdaşlaşmanın, refaha ermenin, bunun için gerekli işlerin yapılmasının bir partisi olamaz. Bu vatan hepimizin arkadaşlar. O yüzden bu vatanımıza sahip çıkmamız lazım. Gerek kendimizi bilinçlendirerek, gerek etrafımızdaki bilinçlendirerek ve devamlı iyiye yönelerek, iyiye hizmet ederek bunun bir parçası olabiliriz. Bu tarz zamanlarda tepki göstermemenin de bir tepki olduğunu daha önceden belirtmiştik. O yüzden bu vesileyle e, tekrar ölen vatandaşlarımızın Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun inşallah deyip bugünkü dersimize geçiyorum. Bugünkü dersimiz daha önceden yapıldığımı bilmiyorum. Bunu internette daha önceden araştırmadım. Fakat benim aklıma şöyle bir şey geldi. iki bin yirmi dört yılındaki tarihleri gün, ay, yıl şeklinde yazdım. Ve bunları bir sayısal karşılık, nümerik bir sayıya getirdim.
Örneğin sıfır iki sıfır bir iki bin yirmi dört iki yüz bir iki bin yirmi dört şekline geldi. Bunu bütün tarihler için yaptım ve on dokuzun katı olan günleri belirledim. Ve çok ilginç bir şekilde iki bin yirmi dört yılında, siz de bunu kendiniz de yapabilirsiniz. iki bin yirmi dört yılındaki bütün, e, on dokuzun katı olan sayılara baktığım zaman on dokuz tane sayı olduğunu gördüm. Daha sonra dedim ki bu iki bin yirmi beşte de bu şekilde mi? iki bin yirmi beşte on sekiz tane olduğunu gördüm. iki bin yirmi altıda tekrar on dokuz. iki bin yirmi yedide, e, on sekiz ve iki bin yirmi sekiz ve yirmi dokuzda da yirmi dokuza kadar yaptım. on dokuz tane, e, gün var. Daha sonra bu günlerdeki önemli dünya ve Türk, Türkiye'deki olaylara baktığım zaman, e, iki bin yirmi dördün böyle bir özeti ve iki bin yirmi beşte aslında bizi nelerin bekleyebileceği, yani iki bin yirmi dördün özetinden esinlenerek iki bin yirmi beşte de bu konularla ilgili derinleşmeler yaşanabileceğini kendim düşünüyorum ve sizinle paylaşmak istiyorum bunları. Bu konular neler? Bu konular öncelikle ekonomi, enflasyon ve hayat pahalılığı, programların tutmaması, enflasyonun yüksekliği ve insanların geçim sıkıntısı, maaşların yetersizliği ve artan maliyetler karşısında vatandaşların zorlanması. Öte yandan ülkede sadece faizle yaşayan ayrı bir grubun oluşması, hiç çalışmadan. Yani gelir eşitsizliği. Borçlanma krizi ve kredi bulma ile ilgili sorunlar. Adalet ve hukuk. Adalet sistemine bir güven kaybı. Hukuki inatlaşmalar. Hukuki sistemde reform yapılamaması. Çevre ve doğa. Orman yangınları. Hayvanlarla ilgili çıkan yasalar ve katliam eleştirileri. Eğitim, dini eğitime yönelik kaymalar. Eğitim sistemindeki bilimselliğin yerini dini içeriklerin yerleşmesi. Buna din diyemiyoruz. Çünkü e, dinin de tam anlatıldığını düşünmüyoruz.
Dinin zaten tam anlatılsaydı o çocukların kafaları matematik, fizik, kimya, biyoloji gibi müsbet ilimlerle dolur, dolardı önce. Çünkü bunlar da Allah'ın ayetleridir biliyorsunuz ki. Allah'ın ayetleri sadece e, Kur'an'da yazan ayetler değil. Her şey etrafımızda gördüğümüz her gerçek orada bilmesini bilen için bir ayettir, bir işarettir. Üniversite öğrencilerine yönelik rant sorunları, barınma ve eğitim alanında yaşanan sorunlar. Bugün çok ilginç bir e, habere denk geldim. E, Sabancı Üniversitesi'nde Türklerin okuması e, yabancıların okunmasından daha pahalı yazıyordu. Araştırdığım bir haber değil. Ama buna şaşırmam yani şu anda. Siyasi gerginlikler, siyasi inatlaşmalar, sağlık sistemindeki liyakat sorunları, denetimsizlikler. Evet, bu konular iki bin yirmi dört yılının önemli bu tarihlerdeki belirttiğim on dokuz konusuyla ilgili olan tarihlerdeki önemli olaylarının derlemesi şeklindeydi ve iki bin yirmi beş yılında e, muhtemel olarak derinleşecek olan konu başlıkları. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Her zaman olduğu gibi Yüce Allah'ın rahmeti ve salatları hepinizin üzerine, hepinizin üzerine olsun. Allah ailemizin üzerinden, sevdiklerimizin üzerinden rahmetini ve salatlarını esirgemesin. Bizi son nefesimizde müşriklerden etmesin arkadaşlar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.